Merhaba, sedatif hipnotik ilaçlar konusundaki sohbetimize evet kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merhaba. Geçen bölümde genel bir çerçeve çizmiştik.
Aynen. Şimdi biraz daha derine inelim diyorum. Farklı ilaç grupları var, nasıl çalışıyorlar, senin için nelere dikkat etmek gerekebilir bunlara bakacağız.
Harika. Kaynaklardaki önemli noktaları ayrıştıralım o zaman.
İlk olarak barbitüratlar. Eskiden çok popülerlermiş sanırım ama şimdi pek duyulmuyor adları.
Evet, bir zamanlar çok yaygındı ama artık durum farklı.
Peki, neydi bunlar tam olarak? Yani nasıl bir etki mekanizmaları vardı?
Şöyle ki, beyindeki ana fren sistemi diyebileceğimiz GABA sistemi üzerinden çalışıyorlar. Barbituratlar GABA reseptörlerine bağlanıyorlar ve klorür iyonlarının hücre içine girmesini sağlayan bir kanal var. O kanalı normalden daha uzun süre açık tutuyorlar.
Yani freni daha güçlü basıyorlar gibi mi?
Gibi. Hatta GABA olmasa bile kanalı doğrudan etkileyebiliyorlar. Bu onları oldukça güçlü yapıyor.
Güçlü ama bir dezavantajı mı vardı bunun?
Kesinlikle. Güçlüler ama pek seçici değiller. Yani beyinde hedeflenen yerin dışında başka yerleri de etkileyebiliyorlar. Bu da yan etki riskini arttırıyor tabii. Bir de molekül yapıları çok hassastı. Ufacık bir değişiklik etki süresini, gücünü falan çok değiştiriyordu. Hani 5. konumdaki gruplar, LD, izomerizm.
O bayağı kimya detayı var işin içinde.
Evet. Mesela kükürt eklenince tiobarbituratlar etki süresi acayip kısalıp anesteziye daha uygun hale geliyordu.
Anladım. Peki vücutta nasıl işleniyorlardı? Farmakokinetik dedikleri şey?
O da işte ne kadar yağda çözündüklerine, lipofilik bağlıydı. Yağda çok çözünenler daha hızlı metabolize olup daha kısa etki gösteriyordu. Mesela barbital çok uzun etkiliydi, neredeyse hiç değişmeden atılıyordu. Fenobarbital de uzun etkili, karaciğerde işleniyor ama enzimleri de uyarıyor, başka ilaçlarla etkileşime girebiliyor yani.
Bu yüzden mi kullanımdan kalktılar peki büyük ölçüde? Güvenlik sorunları mı?
Aynen öyle. Başta güvenlik, bağımlılık potansiyeli çok yüksek, doz aşımı riski fazla. Dediğim gibi etki sürelerinin çok değişken olması da cabası. Günümüzde işte sadece bazı epilepsi türlerinde ya da anestezide çok kısa etkili olanlar kullanılıyor. Çok nadir. Piperidin dionlar vardı bir de. Onlara benziyordu. Onlar da pek kalmadı.
Anlaşıldı. Barbiturat devri kapanmış gibi yani. Peki onların yerini alan, şimdi daha sık duyduğumuz benzodiazepinler, onlar nasıl farklı? Sakinleştirici, kas gevşetici falan deniyor.
Evet, benzodiazepinler de GABA sistemi üzerinden gidiyor ama daha farklı bir yolla. Barbituratlar gibi kanalı zorla açık tutmak yerine bunlar GABA'nın kendi işini daha iyi yapmasına yardımcı oluyorlar. Yani GABA'nın reseptöre bağlanma isteğini ve hızını artırıyorlar, freni güçlendiriyorlar ama daha nazikçe, daha kontrollü diyelim.
Daha kontrollü olması önemli bir fark gibi geldi.
Vücutta nasıl davranıyorlar?
Genelde ağızdan alınınca iyi emiliyorlar, beyne kolay geçiyorlar, etki süreleri biraz daha tahmin edilebilir. Özellikle şuna bağlı, vücutta parçalandıklarında hala aktif olan başka maddelere, aktif metabolitlere dönüşüyorlar mı, dönüşmüyorlar mı? Mesela triazol türevleri var, onlar aktif metabolit oluşturmuyor, o yüzden daha kısa etkili oluyorlar.
Peki, en çok ne için kullanılıyorlar? Uykusuzluk sanırım başta geliyor.
Evet, uykusuzluk tedavisinde temel kullanımlarından biri. Hani uykuya dalmayı kolaylaştırmak, gece bölünmeden dinlendirici bir uyku uyumak. Çünkü biliyorsun iyi uyumayınca ertesi gün her şey etkileniyor. Moral, verimlilik, kaygı düzeyi.
Kesinlikle. Peki, benzodiazepin kullanırken dikkat edilmesi gereken en önemli şey ne? Bağımlılık riski mi?
Evet, işte kritik nokta o. Zamanla etki azalabiliyor, yani tolerans gelişebiliyor ve evet bağımlılık riski de var. Bu yüzden doktorlar genellikle sürekli her gece kullanılmasını önermiyor. Daha çok aralıklı kullanım tavsiye ediliyor.
Aralıklı kullanım derken?
Yani mesela 2-3 gece üst üste alınıp sonra bir veya birkaç gece ara vermek gibi. Bu hem toleransın hem de bağımlılığın gelişme riskini azaltmaya yardımcı oluyor.
Anladım. Bu önemli bir uyarı. Peki, kimyasal yapıları farklı ama benzer şekilde GABA'ya etki eden başka ilaçlar da varmış. Z ilaçları deniyor galiba. Zolpidem, Zaleplon gibi.
Değiller kimyasal olarak ama yine GABA reseptörlerinin belirli bir alt tipine, özellikle uykuyla ilişkili olanlara bağlanıyorlar.
Onların avantajı ne peki? Daha mı az yan etkileri var?
Genellikle evet, özellikle ertesi gün sersemlik yapma ihtimalleri biraz daha düşük olabiliyor. Zolpidem ve Zaleplon daha kısa etkili, uykuya dalma zorluğu için iyi. Eszopiklon biraz daha uzun etkili, uykuyu sürdürmeye de yardımcı. Ama yine de dikkatli olmak lazım. Özellikle yaşlılarda veya karaciğer fonksiyonu bozuk olanlarda dozun ayarlanması şart. Bir de FDA'nin bir uyarısı var. Bu ilaçlar nadir de olsa uyurgezerlik gibi kişinin sonradan hatırlamadığı bazı davranışlara yol açabiliyormuş. Bu konuda uyarı yapılması zorunlu.
İlginç. GABA sistemi dışında uyku düzenimizi etkileyen başka mekanizmalar ve ilaçlar var mı peki? Melatonin mesela. Çok duyuyoruz adını.
Olmaz mı? Var tabii. Melatonin vücudumuzun kendi ürettiği uyku uyanıklık döngüsünü yani sirkadiyen ritmi ayarlayan bir nörohormon. İşte bu mekanizmayı hedef alan ilaçlar geliştirildi. Melatonin reseptör agonistleri diyoruz. Ramelteon var mesela. MT1 ve MT2 reseptörlerini uyararak uykuya dalmayı kolaylaştırıyor.
Bir de tasimelteon var. O daha özel bir durum için, özellikle görme engelli kişilerde görülen, hani 24 saatlik döngüye uymayan uyku bozukluklarında kullanılıyor.
Bunların bağımlılık riski daha mı düşük?
Evet, genellikle benzodiazepinler gibi bağımlılık yapmıyorlar ama tabii karaciğer yetmezliği gibi durumlarda yine dikkatli olmak gerekiyor.
Başka yaklaşımlar? Kaynaklarda antihistaminikler ve oreksin sistemi de geçiyordu sanki.
Evet, antihistaminikler yani bildiğimiz alerji ilaçlarının bazı eski tipleri. Bunlar kan-beyin bariyerini geçip beyindeki H1 reseptörlerini bloke ediyor ve yan etki olarak uyku hali yapabiliyorlar.
Ama uyku ilacı olarak çok ideal değiller galiba.
Pek sayılmazlar. Etkinlikleri biraz düşük. REM uykusunu yani rüya gördüğümüz o önemli uyku evresini olumsuz etkileyebiliyorlar. Bir de ağız kuruluğu, sersemlik, bilişsel bulanıklık gibi antikolinerjik yan etkileri var. Zamanla etkisi de azalıyor zaten, tolerans gelişiyor.
Anladım. Peki ya şu oreksin sistemi? O daha mı yeni bir yaklaşım?
Evet, o nispeten daha yeni. Oreksin A ve B dediğimiz maddeler var. Bunlar beyinde uyanıklığı artıran nöropeptitler. Yani uyanık kal sinyali veriyorlar. İşte suvorexant gibi ilaçlar bu oreksin reseptörlerini bloke ediyor. Yani o uyanık kal sinyalini keserek uykuyu teşvik ediyorlar. Hem uykuya dalma hem de uykuyu sürdürme zorluğu için onaylanmış bir ilaç.
Vay canına. Gerçekten çok çeşitli mekanizmalar var işin içinde. Yani eski barbituratların o geniş etkisinden GABA'yı farklı şekillerde etkileyen benzodiazepin ve Z ilaçlarına, oradan vücudun kendi hormonu melatonini taklit etmeye, hatta uyanıklık sinyalini kapatmaya kadar.
Aynen öyle. Bu çeşitlilik aslında bize şunu gösteriyor. Uykusuzluğun tek bir nedeni veya tek bir çözümü yok. Farklı kişilerde farklı mekanizmalar daha iyi işleyebiliyor.
Seçeneklerin olması iyi bir şey tabii. Ama özellikle o GABA üzerinden çalışanlarda bağımlılık riskini unutmamak lazım sanırım.
Kesinlikle. Benzodiazepinler, Z ilaçları. Bunlarda tolerans ve bağımlılık riski hep akılda tutulmalı. Mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor.
Bu kadar farklı mekanizmanın olması aslında uyku ve uyanıklık dengemizin ne kadar hassas ve karmaşık bir yapıda olduğunu da gösteriyor, değil mi?
Tam olarak öyle. Çok ince bir denge söz konusu. Senin için son bir düşünce bırakayım o zaman. Acaba gelecekte geliştirilecek ilaçlar bu döngüyü nasıl etkileyecek? Belki de çok daha hassas, tamamen kişiye özel, yan etkisiz uyku çözümleri mümkün olacak mı? Ya da uyku sorunlarına yaklaşımımız kökten mi değişecek? Üzerine düşünmeye değer bence.